Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'taki bir tane gizemi deniyoruz. Hatta çok korkunç, siz denemeyin de. Niye bu oyunu yapan kişi böyle bir şey yapmış onu bilmiyorum. Sesi de sizin için açacağım. Bağırma sesi gelecek belki bir tane oyunda. Bak şöyle. Bak bak. Fashion Diva oyun adlı oyununa girerseniz tamam. Oyuna gibi gir başlayalım. Oyun bir kendine gelsin yani. Dondu. Donduğuna göre herhalde açılacak. Tamam bak ses de geldi. Heh, oyuna girdi. Heh. Aa, direkt girdim ha. Dur. Bak şurada bazı konuşmalarda değişik bir şey yazıyor. Mesela bak şimdi. Bak. Arayayım dur. Şu yazıları. Ha. Heh. Bak. A R. Dur. Bak şimdi arkadaşlar. T H R T H R Bots Bots in Dur nerede onu? Heh. In T T H Game. Bakın. Başka bir oyuna ışınlattım. Abi nasıl bir oyun anne? Bir bağırma sesi çok korkunç değildir. Yoksa akşam uyurken. Evet arkadaşlar, deney başarılı.